Merhaba sevgili öğrencim, hoş geldin. Şimdi akarsulardan bahsetmek istiyorum. Akarsu böyle yağmur sularından beslenir, kar erimelerinden beslenir, yeraltı suyundan beslenir ve bu su kaynağı yüzeysel akışa geçerek denizi ya da okyanusu besler. Ya da yer altına sızarak yeraltı suyunu besler. Akifer dediğimiz bu e, su tabakası vardır. Geçirimsiz iki tabaka arasında su birikintisi olur. Buna akifer deriz. İşte bu yüzey suları yerin altına inerek o akiferi besler ya da yüzey olarak yüzeyde devam eder ve okyanus ya da denizleri besler. Burada akarsuyun varlığı birçok canlı türüne ev sahipliği yapıyor. İnsanoğlu ilk olarak yerleşik hayata geçerken bile akarsu boylarını tercih etmişlerdir. Çünkü tüm canlıların e, yaşam kaynağı sudur. Zamanında da insanlar Mezopotamya dediğimiz Fırat Dicle Nehri'nin çevresine, Nil Nehri'nin çevresine, Sarıırmak, Gökırmak, e, Indus, Ganj gibi nehirlerin çevresine yerleşmişlerdir. Burada e, büyük önem taşıyor. Sadece insan için değil, bitkiler için, hayvanlar için de aynı şekilde. Dolayısıyla bizim yaşam kaynağımızdır. Burada bu su çevresinde ya da suyun içerisinde hem suyun içinde bir ekosistem var hem de suyun çevresinde ondan beslenen bir ekosistem var. Bunların varlığını, sayısını, tür çeşitliliğini belirleyen şey akarsuyun kimyasal özelliğidir. Bak bunun altını çizelim. Akarsuyun akış hızı ve kimyasal özelliği burada barındırdığı hayvan türü, sayısı üzerinde etkili olmaktadır. Burada akış hızı eğer fazlaysa çok fazla canlı yaşayamıyor. Çünkü çok hırçın suyun içerisinde hem su bulanık oluyor hem de güçlü aktığı için canlılar barınamıyor mesela. Ya da kimyasal özelliğine baktığımızda tatlı su, tatlı suda tatlı su canlısı olur. Hani tuzlu suda tuzlu su canlısı olur. O suyun kimyasal yapısına bağlı olarak da farklı canlı türleri çeşitlenir. Şimdi sorularımıza bakalım. Akarsuların yukarı çığırında canlı çeşitliliğinin az olmasının nedenini belirtiniz diyor. Öncelikle buradaki su sıcaklığı düşüktür. Çünkü yukarı çığır dediğimiz yer yükseklerdir. Akarsuyun doğduğu kısımdır, kaynak kısmıdır. Yani dağların yüksekleridir. Dolayısıyla burada biraz daha serttir suyu. Onun için bu canlı çeşitliliğinin az olmasına sebep olur. Ayrıca hızlı akıyor. Hızlı aktığı için de işte az önce de söylediğim gibi hırçın olduğu için orada canlılar barınamıyor. Su da bulanık, kirli oluyor. O yüzden çok elverişli olmuyor diyebiliriz. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Akarsuların hızlı aktığı yerlerde canlı çeşitliliğinin azalma nedenini belirtiniz diyor. Az önce konuştuk aslında değil mi? Hızlı aktığı yerde e, aşındırma gücü fazla oluyor. Yani bir hortum suyu yere tut.
Hortumun ucunu parmağınla sık. Sen ona hız kazandırıyorsun. Parmağınla sıktığın zaman süpürmene gerek kalmıyor yeri. O su süpürüp götürüyor bütün pisliği. Neden? Çünkü hız kazandırdın ya ona. İşte akarsuda da aynı mantıkta eğim yönünde akıyorsa eğer, eğimliyse arazisi, o eğim ona hız katıyor. Hani yokuş aşağı inerken seni bir şey aşağı doğru çeker de böyle hızla inersin ya. Akarsu da aynı şekilde yokuş aşağı inerken aşağı doğru hızla akıyor. O hız ona güç katıyor ve toprağı aşındırıyor. Aşındırıyor. O yüzden suyu toprak bakımından böyle, e, şey oluyor, bulanıklaşıyor toprak yüzünden. Dolayısıyla bulanık olduğu için, e, güneş ışınları içeriye giremiyor. O suyun içine güneş ışını giremiyor. Dolayısıyla canlı bakımından da, e, fakir olmuş oluyor. Açıklaması bu. Bulanık olduğu için ışıkla, ışık içeriye giremiyor ve canlı, e, daha az barınabiliyor bu bölgede. Üçüncü sorumuz, akarsuların ağız kısmında canlı çeşitliliğinin artma nedenini belirtiniz diyor. Öncelikle deniz tuzlu su ekosistemine sahip, akarsu tatlı su ekosistemine sahip. Tatlı su ve tuzlu sunun karıştığı o ağız kısmı, yani akarsunun denize boşaldığı kısma ağız diyorduk. Bu kısım canlı çeşitliliği bakımından zengin oluyor. İki ekosisteme ait de canlı oluyor. Hatta buraya ekoton bölge diyorduk. E, konu anlatım videomda bahsetmiştim. Bir de e, akarsu taşıdığı minerali buraya bırakıyor ya, işte burada o hani toprak taşıyor getiriyor ya akarsu yol boyunca getirdiği malzemeyi burada biriktiriyor. O yüzden mineral birikiyor. Buna bağlı olarak da plankton bakımından daha zengin bir bölge oluyor. Dolayısıyla da e, canlı çeşitliliği burada daha fazla oluyor. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Konumuz bitti. Şimdi e, testlerle konumuzu iyice pekiştireceğiz. Birinci testimize bekliyorum seni. Görüşmek üzere.